Motta oyun alanında iki top var. Motta geriye doğru.
Top Donk'un elinde.
Evet, şimdi ortaya doğru çevirdi gol pozisyonu da ve evet, çok ilginç bir pozisyon sevgili seyirciler.
Sarı kart.
Sarı kart Ryan Donk. Beşiktaş Almeida ile gol pozisyonuna girince Donk o topu daha önce aldı, dışarı atabilirdi. Topu eline aldı, elinde tuttu, sakladı. Ceza alanının içinde bu ihlali yaptı. Burada karar ne olabilir? Çok enteresan bir şey.
Yani bilmiyorum, hiç yaşandı mı acaba futbol sahalarında böyle bir şey?
Hiç yaşandı mı? Ben de ben de hatırlamıyorum Gökhan. Şimdi bak, bu topu aldı, top elinde. Daha önce almıştı o topu zaten. Şimdi ceza alanı içinde topu attı.
Ya top şu anda sahada.
Şimdi top sahada. Topu alıyor.
Gerçekten çok ilginç.
Topu alıyor eline. Burada topu dışarı atabilirdi. Sonra top geliyor. Olcay da Almeida ceza alanı içinde.